Biraz önce işaret ettiğimiz haset bir nimetin onu hak etmiş kişinin elinden gitmesini istemektir. Ama haksız olarak bir nimet veya mevkiyi ele geçirmiş kimsenin elinden o nimeti geri almaya çalışmak haset değil, gayret ve adalet olur. Yoksa toplumda zulüm yayılıp gider. İşler ehil olmayanların eline geçer. Haksız olarak ele geçirilmiş bir malı, mevkiyi geri almaya çalışmak haksızlığı önleme çabasıdır. Binaenaleyh bir gasıbın gasp ettiği nimetin zevalini temenni etmek haset demek olmadığı gibi yedi mubtilesinin izalesiyle hakkı sahibine teslim etmeye çalışmak da şer değil, gayret edilmesi lazım gelen bir hayır, bir vazife-i hamiyet demektir. Lakin bir müstahikkın nail olmuş bulunduğu bir nimetten kalben müteezzi olup da onu çekememek, zevalini temenni etmek haset ve zulümdür. Hak Dini Kur'an Dili sekiz bölü altı bin dört yüz sekiz. Bundan dolayıdır ki ilk halife Ebu Bekir As-Sıddık, Allah ondan razı olsun, halife seçildiği zaman yaptığı konuşmasında iyi biliniz ki sizin en güçlünüz kendisinde bulunan bir hakkı alıp hak sahibine geri verinceye dek yanımda en zayıfınızdır demiştir. Bakınız Tehzib-ü Sireti İbni Hişam iki bölü yüz altmış. Şeyh Tantavi bu surenin tefsiri sonunda şöyle diyor. Bu çağda ortaya çıkan ruh bilimleri insanlara birçok ruhsal yarar sağlamıştır. Ruhçulukla uğraşanlar bazı ruhların dirilere yardım ettiğini söylüyorlar. Bu da şöyle olmaktadır. İnsanda es-sailül mıknatısi, manyetik sıvı yani perisperi denen bir şey vardır. Ruh bu manyetik sıvıyı kendinde bulunan elektriğe, mıknatısa benzer bir sıvı ile karıştırır. Ruhun sıvısı dirinin sıvısıyla karışınca bundan hastaların iyileşmesi, bazı işlerin olması, nurların görünmesi, sofraların hareketi, sandalyelerin kalkması, evlerin sallanması gibi şeyler olur. Şayet bu işler şerli ruhlar tarafından yapılmış ise zarar vermek veya dirilerle alay etmek için olur. Eğer iyi ruhlar tarafından yapılırsa öğretmek ve yarar vermek içindir. Yapılan birçok deney hastaların iyi olduğunu göstermiştir. Mesela birine günde birkaç dakika ben hasta değilim, sağlamım cümlesini tekrar etmesi söylenmiş, birkaç gün sonra adamın iyi olduğu görülmüştür. Bazı doktorlar bunu sadece ruh hastalıklarında kullanmışlar. Bazıları da bütün hastalıklara yaymışlardır. Ruhun insan üzerindeki etkisini anlamak için şöyle bir işlem yapılmıştır.
İdam mahkumu olan bir adamı getirip gözlerini bağlamışlar. Ona başını kestikleri vehmini vermek için boynuna sıcak su dökmüşler ve ona boynunun kesilip kan aktığı sanısını vermişler. Adam derhal ölmüş. Ruhsal uyutmanın çok örnekleri vardır. Uyuttuğun her insanda bunun izini görürsün. Uyutan uyutulana ne emretse uyutulan da o olur. Bu sırf onun öyle inanmasından olmaktadır. Uyutulanın inancı kendisinde hüzün, sevinç, kuvvet ve zayıflık meydana getirir. Çünkü onun ruhu bu işleri yapacak biçimde boşalmış, kendisini yalnız bu işlere tahsis etmiş ve uyutanın emrine vermiştir. Ruhu belli işlere yöneltmenin etkileri malumdur. Sevginin, buğzun ruhlar üzerindeki etkileri de açıktır. İnsan kalbini birini sevmeye yöneltse, o insanı sevmeye, sevmemeye yöneltse ondan nefret etmeye başlar. Daha sonra Tantavi şöyle diyor. Her ruhun kendine özgü bir özelliği vardır. Ruhçular bu özelliğe manyetik sıvı derler. Biz bu sıvıyı sadece eserleriyle biliriz. Biz çirkin suretler, kötü düşünceler düşünür veya riya, kibir, haset, cimrilik, kendini beğenme, nefret, insanların iyiliğini istememe gibi üzücü huylarla vasıflanırsak bu ruhlarımızdan yayılan sıvılar meydana getirir. Bu sıvılar iki türlü etki yapar. Biri bedenimizin içinde, biri dışında görülür. Bu düşünceler ruhlarımızı sıkar, üzüntü, keder verir. Şayet insanın üstünden perde kalksa da bu düşüncelerin sureti görünse insanlar o kişiyi kınar, ondan uzaklaşıp onu yalnız bırakırlar. İşte bizim düşüncelerimizin suretleri ölümümüzden sonra bize görünecek. Bizi utanç ve üzüntü içerisinde bırakacaktır ki azabul hiz, utanç azabı tabiriyle anlatılan budur. Bütün müfessirler bunun ateş azabından daha çetin olduğunda ittifak etmişlerdir. Bu manyetik sıvının ruh üzerindeki etkisidir. Bu sıvının beden üzerindeki etkisine gelince en azından bu bulunduğu meclislerde kendini gösterir. Çünkü içinde taşıdığın düşüncelerden oluşan sıvıyı yanında oturan salih kişiler hisseder. Senden kaçar ve o meclislere gelmek istemezler. Herkes o meclisten içi sıkılmış olarak kalkar. Sebebi de arada kaynaşma olmamasıdır. Demek ki bu düşünce ve huyların en az zararı bizimle oturanları rahatsız etmesidir. Bundan daha büyük zarar da göz değmesidir. Göz değmesi çok eziyet veren kötü bir nefsin kötülük atmasıdır. O nefisten o zehirli sıvı çıkar. Göz değen kimseye eziyet eder. Bu tıpkı insanların birbirlerine ok ve mızrak atıp birbirlerini öldürmelerine benzer. Silahı en güçlü olan başkasını daha çok öldürür.
İşte büyü ruhlarda gizli olan o şerli kuvvetlerden biridir. Bunu miran, egzersiz ile çıkarmak mümkündür. Miran büyü işleri yapmaktır. Yapa yapa nefis kötülüğe alışır ve göz değmesi gibi başkasına kötü etki yapar. İşte kötü nefislerin vasıfları budur. Kötü vasıflı ruhlardan kötü ışınlar yayıldığı gibi iyi, güzel düşünce ve huylarla dolu ruhlardan da yararlı, sevinç veren ışınlar yayılır. Peygamberlerin ve salihlerin maddi ve ruhani düşmanları vardır. Maddi düşmanlar onlarla savaşırlar. Ruhani düşmanlar da göz değdirmek, irade kuvvetiyle büyü yapmak suretiyle onları etkilemek isterler. Fakat onlar maddi düşmanları kesin delil ve kılıç ile susturdukları gibi ruhani düşmanları da ruhlarından çıkan karşıt yüce ışınlarla etkisiz bırakırlar. Kötülük, büyü yapmak isteyen kötü ruh sahipleri o yüce ruh sahiplerini etkileyemez. Onlara bir zarar veremezler. Maddi düşmanları kılıçla yenen peygamberler, ruhani düşmanları da ruhsal savaş ile yenerler. Bu da yüce nefislerin kötülük yönelten nefislere yönelip onların eziyetlerini savmasıyla olur. El-Cevahir fi Tefsiril Kur'an yirmi beş bölü iki yüz doksan ila iki yüz doksan iki. Felak suresinin içerdiği başlıca prensipler. bir. Her türlü kötülükten ve şerlerden Allah'a sığınılır. iki. Büyü de haset de kötüdür. İnanan insan bu kötü eylemlerden uzak durmalıdır. üç. Büyü ve hasedin kötü etkisi vardır. Fakat bu kötü eylemlerden Allah'a sığınan mümin bunların kötü etkilerinden korunur. Allah kendisine sığınan kullarını korur.